Bugün tarihimizde belki de bir başka örneği olmayan çok şaşırtıcı bir konu ile karşınızdayız. Osmanlı'da subayların greve çıkması. Evet, yanlış duymadınız. Hem Osmanlı, hem subay, hem de grev. Bu üçü nasıl bir arada olur demeyin. 1903'te yaşandı. Osmanlı tarihini incelediğimizde isyanlar hep köylü, sipahi, softa, yeniçeri, aşiret ve halk tarafından çıkmıştır. Ama 1903'te bambaşka bir şey oluyor. Subaylar isyan ediyor. Hem de topluca, hem de grev mantığında. Bu Osmanlı askeri tarihinde, hatta Türk askeri tarihinde tek örnektir ve olay Balkanlarda, Manastır'dadır. Bugünün Makedonya'sı Balkanların sinir ucu. O dönemde Balkanlar bitmiş durumda. Herkes barut fıçısı gibi adeta. Bulgar komitacılar, Sırp çeteler, Yunan gerillalar, Arnavut silahlı gruplar. Her biri Osmanlı toprağında cirit atıyor. Devlet valileri değiştiriyor ama bir işe yaramıyor. Gelen gideni bile aratır hale geliyordu. Ve bu coğrafyanın, subayların psikolojisi hiç iyi değildi. Biz bu coğrafyada yalnız bırakıldık diye düşünmeye başlamışlardı. Bu cümle isyanın kıvılcımıydı. O yıllara baktığımızda orduda üç büyük sorun göze çarpıyor. İlk olarak bazı subaylar 4-5 ay maaş alamıyor ki bu aslında subayların sabrını sınayan en büyük etken. İkinci sorun ise cephane geç geliyor. Yemekler kötü, erzaklar yetersiz. Merkezden sürekli sakin olun, teyakkuzla kalın, emir bekleyin diye telgraflar geliyor. Fakat her yer yangın yeriyken subaylar olanı biteni izlemek, kaderlerine razı gelmek zorunda bırakılıyor ve genç idealist subay ise aralarındaki tartışmalarda genel olarak biz burada ölürken İstanbul politika konuşuyor sonucuna varıyordu. Bu da artık tuzu biberi oluyordu. Bir ilkbahar günü sabırlarını taşıran olay gerçekleşiyor. Bir çete saldırısı oluyor. Komutan ateş emri vermek istiyor ama İstanbul'dan telgraf geliyor. Hudut haricinde takip edilmesin, müsamaha gösterilsin. Bu emir askerleri delirtiyor. Çünkü arkadaşları gözleri ölüyor. Fakat sadece yumruklarını sıkarak izlemek zorunda bırakılıyor. Artık bardağa son taşıran bu olay ile subaylar ortak bir karar alıyor. Bu karar tarihte aynen böyle geçiyor. Zabitan grevi. Peki bu grev ile ne oluyor? Bir asker nasıl grev yapar? Komuta görevini askıya alıyorlar. Resmi toplantılara gitmiyorlar. Talim yaptırmıyorlar. Nöbet planlarını imzalayamıyorlar. Emir zincirini yavaşlatıyorlar. Bu isyan değil, askeri bir iş yavaşlatma eylemi ve bu eyleme katılanlara da Manastır Zabitan Hareketi üyeleri denildi. Manastır'daki isyanda öyle subaylar var ki ileride Osmanlı'nın kaderinde rol oynayacaklar. Enver Bey, sonradan Enver Paşa, Niyazi Bey, Eyüp Sabri, Cemal Bey, İstanbul valisi olacak olan Hristo Todorov, Bulgar asıllı Osmanlı subayı, Fethi Okyar, Cumhuriyet döneminde başbakan.
Bu isyan aslında İttihat ve Terakki'yi doğuran tohumlardan biridir. Grevin işleyişine baktığımızda subayların yazdığı ortak bildiride şöyle anlatılıyor. Vazifelerimizi yerine getiririz. Lakin hayati meselelerde emirleri tatbik etmeyiz. Bunun anlamı askeri eğitirsin, kışlayı düzenlersin ama saldırı emrini sorgularsın. Geceleri harekete geçmezsin, jandarma komutanının planını durdurursun. Bir devlet için en tehlikeli an şudur. Asker emir dinleyemeyebilir ama subay emir dinlemiyorsa ordu çöker. Saray olayı duyar duymaz delirdi. İkinci Abdülhamit. Konuya ilk duyduğunda şunu demiş. Subay devlete kafa tutamaz. Saraydan emir çıkar. Zabitan derhal tevkif edilsin. Ama valinin cevabı şaşırtıcı. Efendim, bunları tutuklarsam ordu dağılır. Vali korkuyordu. Çünkü manastır subayları çok güçlüydü. Subaylar asla geri adım atmıyordu. Subaylar saraya bildiriyi yeniliyor. Halkımızı elbette ki koruruz ama yanlış emre de uymayız. Bu noktada Osmanlı tarihinde ilk kez şu oluyor. Devlet subaylarla pazarlığa oturuyor. Arabulucu olarak Süleyman Paşa gönderiliyor. Paşa raporunda şu cümleyi yazıyor. Zabitanın şikayetleri haklıdır. Kısa ve net. Yani merkezi yönetim bile subayların haklı olduğunu kabul ediyor. Sonunda İstanbul geri adım atarak şu üç kararı alıyor. 1. Maaşlar hemen ödensin. 2. Lojistik destek tez sağlasın. 3. Son olarak da bazı gereksiz politik emirler kaldırıldı ve subaylar greve son verdi. Ama bu olay bir şeyi gösterdi. Osmanlı subayı imparatorluğun çöküşünü ilk fark eden sınıftı ve bir şeyler yapmalılardı. Ve bunu en çarpıcı biçimde yaparak adeta İstanbul'a ders vermişlerdi. Bu olay neden gizli tutuldu? Sebep çok basit. Ordu içinde isyan devlet için utançtır. Bu yüzden resmi tarih kitaplarına girmez. Okullarda okutulmaz. Arşivlerde nizamsızlık diye yuvarlanır. Subay grevi ayrıntıları sansürlenir. Ama gerçek şudur. Manastır 1903, Osmanlı'nın ordu devlet çatlağının ilk büyük patlamasıdır. Birçok tarihçiye göre 1903 Manastır Zabitan Hareketi olmasa İttihatçılar örgütlenemezdi. 1908 Meşrutiyeti gelmezdi. Abdülhamit bu kadar sıkışmazdı. Trablusgarp ve Balkan Savaşları daha farklı yaşanırdı. Yani bu küçük isyan imparatorluğun son 15 yılının yönünü belirledi.